Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak Hazretleri manzara Rahman ve makarr-ı iman olan kalplerimizi nur-u ibadet, nur-u iman ve nur-u Kur'an ile tenvir eyleye. Cümlemize barigahı ilmi uluhiyetinde ahsen-i kabul ile makbuliyetler nasip eyleye. Beraat kurtuluş manasına gelir. Adam hapse girmiştir. Bir ceza gerektikten sonra o cezasını görür. Ondan sonra da çıkışına beraat diyorlar. Bunu biz kainatta da görürüz. Mesela güneş bile beraat ediyor. Bakın karanlığın içerisinde hapsoluyor. Sonra ne oluyor? Karanlıktan güneş zuhur ederek bu alemi her tarafı aydınlatıyor. Karanlıktan beraat ediyor. Bakıyorsunuz yerin altında madenler, taşın, toprağın, dağın içerisinde onlar gerekli malzemelerle çıkartılıyor, fabrikalara gidiyor. Orada içinde demiri varsa, kurşunu varsa, bakırı varsa, altını varsa olduğu gibi çıkıyor. Ne yapıyor? Beraat ediyor. Kurtuluyor. Dağın altında hapsolmaktan kurtularak içindeki cevherler zuhur ediyor ve insanlığa büyük hizmet sunulmuş oluyor. Şimdi bir meyve dahi öyle değil mi? Meyvelerimiz bile öyle. Tohumu toprağa atıyorsunuz, toprağın altında dölleniyor. Ondan sonra ne yapıyor? Yukarıya doğru filiz veriyor, çıkıyor ve birçok meyveler istifade ederek o meyveler bize aynı zamanda şunu da söylüyor. Rabbimize kulluk vazifenizi, hilafet görevinizi en güzel bir şekilde sunmanız için ben size hizmet ediyorum diyor. Estağfirullah. Huvellezî ceale lekumul arda zelûlen femşû fî menâkibihâ ve kulû min rizqih ve ileyhin nuşûr. Mülk suresinde 15. ayeti celilede Mevla-i Zülcelal'imiz yeri sizin emrinize musahhar kıldık. Size itaatkar kıldık. Siz onun omuzları üzerinde, yani üzerlerinde istifade edersiniz. Yeraltı ve yerüstü kaynaklarından faydalanırsınız diye buyuruyor. Aynı zamanda ayet-i celile madenlere işaret ediyor ve meyvelere işaret ediyor. Yiyeceklerimize, içeceklerimize, her türlüsüne işaret ediyor. Efendim bu böyle olunca acaba bizim neden beraat etmemiz gerekir? Hani bizim için ne bir hapislik var? Bak elimizi rahat hareket ettiriyoruz, ayağımız yürüyor, gözümüz görüyor, istediğimiz yerde bulunabiliyoruz. Geziyoruz, dolaşıyoruz, kalbimiz elhamdülillah çalışıyor. Ne var yani, hapislik nedir? Onu izah etmeye çalışacağım ve bu hapislikten kurtulup beraate ereceğiz inşallah Teala büyüklerimizin himmet ve dualarıyla. Efendim şimdi başta Halikimiz cümlemizi muhafaza buyursun. Kalp bir hapishanenin içerisinde. Ne zaman? Çünkü mühürlü olan kalpler vardır. Münafıkun suresinde Halikimiz buyuruyor. Ayet-i Celile, 3. ayet-i Celile, bundan bir önceki ayet-i Celile'de iman etmiş görünmek suretiyle insanları yoldan çıkarmaya çalışıyorlar. Rabbimiz buna işaretle sabit. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ آمَنُوا ثُمَّ كَفَرُوا فَطُبِعَ عَلَى قُلُوبِهِمْ فَهُمْ لَا يَفْقَهُونَ. Bunlar ondan sonra imanlarını müteakiben küfre döndüler. Küfre dönmelerinin neticesi de Cenab-ı Hak onların kalplerini mühürledi buyuruyor. Onlar çok anlayışsız, akılsız, fikirsiz kimselerdir diye buyurulmaktadır. Demek ki kalp büyük bir cezanın içerisinde. Aynı zamanda kilitlidir. Görüyorsunuz gardiyanlar ellerinde kilitler, cart cart kilitlerler. Allah'ımız muhafaza buyursun, o kilitleme bir şey değil. Kalbimizin kilitlenmesi kadar kötü bir şey olamaz. Estağfurullah. Ve cealna alâ kulûbihim ekinneten ila ahiril ayet. Onların kalplerini biz kilitledik diye buyuruyor. Kalplerine kilitler vuruldu. Kilit vurduğumuz için ne imanı bilir, ne İslam'ı bilir, ne Kur'an'ı bilir, ne hakikati görebilir. Çok ayet-i celileler. Mesela kirli paslı. Kella esame kella bel rana ala kulubihim ma kanu yeksebun. Yapmış oldukları yanlışlıklardan dolayı küfürleri, nifakları, şirkleri, isyanları sebebiyle onların kalplerinde kir vardır, pas vardır, hakkı duymaz diye buyuruluyor. Aynı zamanda örtülüdür. Bir defasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bir defa değil binlerce defasında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hakikati anlatıyor, insanları hakka davet ediyor. Ebu Cehil bu anda bir perde çekti. Bir perde çekti. Bunun üzerine ayet-i celile nazil oldu. Estağfurullah. Ve kâlû kulûbunâ ekinnetin mimmâ ted'ûnâ ileyh. Peygamberimize dedi ki bizi davet ettiğin hususlara karşı bizim kalplerimiz örtülüdür. O örtü şu pencere perdelerine nelerine benzemez. Ne demire benzer ne zırha benzer. Küfür perdesi. Bizim dedi kalplerimizde küfür perdesi var. Ve fî âzânina vakf. Senin anlattığın hususlarda da bizim kulaklarımız sağırdır, duymaz. Ve min beynine ve beynike hicab. Seninle bizim aramızda engelleyici, hakkı duymaya mani perdeler vardır. Fa'mel innena amilun. O kadar şımardı, o kadar azdı ki sen istediğini yap, biz de istediğimizi yaparız dedi hain. Bu kalp hapiste değil de nedir? Yine gönüllerin buna benzer ayeti celilelerde ifadesi var. Uzadıkça uzar. Uzadıkça uzar.
Ona göre biz ne yapacağız? Kalbimizi bu hapisten kurtaracağız. Nasıl kurtaracağız derseniz esaben efemen şerahallahu sadrahu lil İslam fehuve ala nurin min rabbi. Allah'ımız tarafından gönlüne nur verilen, kalbi İslam'a açılan, imana açılan kimse bir başkasına benzer mi buyuruyor Mevlamız. Bu ayeti celillenin üzerine ashab-ı kiram sordu. Dediler ki ya Resulallah, acaba kalbine iman giren, İslam giren kimseler nasıldır? Buyurdular. Nurun yakzifuhullahu fil kalp. Allah'ımız o kalbe nuru girdirir. Feize dehalen nurul kalp. O kalbe nur girdiği zaman inşeraha ve enfesaha. O kalp genişler. O kalp nura erer. Yalnız bu genişliğini anlatmamız çok zor. Yine hadis-i kutsi ile ifade edebilirim. Ma vesi'ani ardi ve la semai ve lakin vesi'ani kalbu abdil mümin. İmam-ı Gazali Sultanımız rahmetullahi aleyh heyyinin leyyin ifadesinde de bulundu. Allah'ımız beni ne yer aldı ne sema aldı ancak kamil müminin kalbi aldı diye buyurdu. Artık semavat hesap mı edeceksiniz? Daha birinci kat semayı hesap edemezsiniz. Edemez, mümkün değil. İkincisi, üçüncüsü, yedincisi tarif edilmez tabi, mümkün değildir. Oralara sığmam ama kamil müminin kalbine sığarım diye buyuruyor. Bu kalp geniş olmaz da hangi kalp geniş olur? İşte kurtuldu, hapisten kurtuldu. Allah'ımızın nuru girdi, Allah'ımızın muhabbeti girdi. Allah'ımıza olan Celle Celaluhu sevgiler girdi, saygılar girdi, ibadet ve taate aşk girdi, muhabbet girdi, kötülüklerden kaçınma duygusu girmiş oldu. Sahabe sordu, kıyle, hel lizâlike alâme? Bu nurun, bu imanın girmesinin alameti nedir ya Resulallah? Ettecafi an deril gurur. Bir kere dünyanın bütün endişelerinden boşaltılmış, uzak olmuş. Dünyanın yemesiymiş, giymesiymiş, istediği gibi yiyecek, istediği gibi giyecek, istediği gibi yaşayacak. Artık bunlardan tamamen uzak. O Mevla'nın arzusu içerisinde. Bu düşüncede değil, bu düşüncede değil, uzaklaşmış ondan. Ondan Mevla razı olsun yeter Celle Celaluhu. Onun dışında hiçbir şeyi düşünmüyor. Hep o arzuyla, o istekle hareket ediyor. Vel inabetu ila daril hulud. O ebedi olan aleme yönelmiş. Şimdi bazı insanlar olur ki gönüllerini gayb alemine çevirirler. Bu çok mühim bir söz. Bu çok mühim bir söz. Gönüllerini gayb alemine çevirirler. Ne demek istedik şimdi? Bu alemin dışına çıkar. Olur mu bu? Eğer yaşayabilirsek olur, daha da ötesi olur. Bu alemin dışında gayb alemine döner. O zaman ne olur bu dünya? Bu dünya bir hapishane olur.
Müminin zindanı olur. İşte görmediğimiz için böyle oluyor. O alemi görsek bu dünyanın yaşanacak bir yer olmadığını, Allah'ımızın oyun ve oyuncaktan başka bir şey değil diye buyurduğu bir metadır. Meta ne demek? Meta, kabın bulaşıklarını nelerini sildiğimiz, temizlediğimiz çok kötü kokan bez parçası demektir. Onun kadar bile kıymeti yok. Habibullah'ın gözünde bir oğlak kulağı kadar bile kıymeti yok. Evliyaullah ise biz üç talakla boşadık demişlerdir. Böyle bir dünya. Onlar böyle bir aleme, gayb alemine gönüllerini çevirdikleri için hiç şüphesiz bura çok küçülmektedir. Vel istidadü lil mevte kable nüzuli. Daha ölmeden evvel o hayat için hazırlık yapıyor. İşte akıllı insanlar bunlardır. Kalbini hapishaneden kurtaran bunlardır. Dünyaya göz dikmeyenler, ona aldanmayanlar, tamamen Mevla'ya yönelenler ve o gün için hazırlık yapan kimselerdir. Bitmez ve tükenmez. Çok kısaltacağım çünkü hem sıcak hem de geldiğiniz yerler.